Dostlar, arkadaşlar, futbol severler, sabrım taştı. Konuşmam da uzadıkça uzayacak bugün. Çünkü bu hafta film koptu. Galatasaray ile Fenerbahçe kafada yalnız kaldılar. Diğer beş takım üst sıralarda Avrupa için, ötekiler de ligde kalmak için mücadele edecekler. Yani sizin anlayacağınız ligin zevkine limon sıkıldı. Şampiyonluk yolunda bugünden on yedi takım kırmızı kartla ihraç yedi. Haydi hayırlısı. Teğmenler de ihraç oldu. İhraç olunanlardan biri de saygımızın sonsuz olduğu hanımefendilerden bir subayımız. Ve de bir albayım var içlerinde vatanını şerefle koruyan. Ve bu ülkede Mustafa Kemal'in askeri, onun ilkelerinden vazgeçmeyen vatansever ve hukuka bağlı milyonlar var. Ama artık bir zamanlar beraber aynı gazetede çalıştığım milli formanın ve Fenerbahçe'nin ünlü futbolcusu Ogün Altıparmak yok. Fenerbahçeli yönetici Mehmet Salih Dereli de yok. Mekanları cennet olsun. Galatasaray'ın unutulmaz kaptanı, bütün zamanların gol kralı, beyefendi futbolcu Metin Oktay'ı da kaybedeli tam otuz iki yıl olmuş. Nurlar içinde yatsınlar. Hayat işte böyle akan bir nehir gibidir. Giden gitti. Kim bilir dün bugün her güzel renge gönül verecek ne kadar çocuk doğdu bilir misiniz? Onlara da ve geride kalanlara da uzun ömürler dilerim. Hayatımız futbol oldu ama insanlığımız da ölmedi. Film koptu diye lafa girişim aynı zamanda Trendyol Süper Lig'de iki takımımız Galatasaray ve Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında yalnız kalmaları içindi. Diğer takımlar ikinci turun başında çok gerilerde kaldılar. Gerçekten film koptu. Bu Türk futbolunun adına hayra alamet bir manzara değil. Çünkü Galatasaray ve Fenerbahçe'nin rakiplerinden bundan sonra hayır gelmez. Samsunspor'un yenilgisiyle hep beraber yarıştan koptular. Birbirlerini takip ediyorlardı. Ne var ki bu kez de şüphe, katakulli ve medyadaki yandaş orduları sahaları istila eder, benden söylemesi. Hakem kararlarının da haberin doğrusunu da bulmak artık pek mümkün olmayacak gibime geliyor. Çünkü herkes elimine oldu. Bütün dikkatler Galatasaray Fener'in üzerine toplandı. Yanılgı ve amaçlı haber dünyasında bu olup gideceğiz gibime geliyor. Her türlü algı yönetimi devreye girer. Bu durumda ise yine her cenahtan durdurulmak istenen taraf Galatasaray, yol verilmek istenen tarafın da Fenerbahçe olduğu açık ve net olarak ortaya çıkar. Amaç Galatasaray'ın beşinci yıldızını engellemektir. Galatasaray beşinci yıldızı göğsüne takarsa Fenerbahçe bir daha otuz sene Galatasaray'ı geçemez. Şampiyonluğa kanıksamış Galatasaray'ın şampiyonluğu da kimseye kar sağlamaz. Doğrudur.
Ama Fenerbahçe şampiyon olursa mağazalar satış rekorları kırar. Sarı lacivert sokaklara yayılır. Bayrak satanlar bile köşeyi döner. Eğlence dünyası, restoranlar, meyhaneler, T V'ler, yayıncı kuruluş para kırar. Ali Koç bile çalışanlarına bir maaş ikramiye verir. Fener'e hizmet eden basın çalışanları da bu turdan nasibini alır. Kavga bu yüzdendir. Film gerçekten koptu. Ben buradan başta Türkiye Futbol Federasyonu'nu ve bütün hakem dünyasını dikkate davet ediyorum. Aman ha, aman ha. Yabancı VAR'a da hiç mi hiç güvenmiyorum. İşin içine para girdi mi VAR offside çizgisini yanlış bile çizer. Bu söylediklerim medya tarafından zaten biliniyor. Ama söyleyemiyorlar, yutkunuyorlar. Çünkü medya artık eski medya değil. Oysa gazetecilik kamu görevidir, haberdir, yorumu özgür yapmaktır. Bir başka fikre satılmamaktır. Gazeteci kalemini satmaz, satacağı noktaya gelirse kırar yazmaz. Ya da kalemini bir başkasının yararına kullanmaz. Bayraktarlık yapmaz, forma aşkıyla konuşmaz. Ancak ülkede bu tarz artık arşivlerde kaldı. Bakınız eski gazetecilere, hatırlayınız onları. İslam Çupi, hepsi nur içinde yatsın. Doğan Koloğlu, Necmi Tanyolaç, Kahraman Bapçum, Namık Sevik, Hıncal Uluç, Can Bartu da artık yoklar. Doğruyu söyleyecek kalmadı. Meydan boş kaldı. Maçlara geçmeden önce şimdi bir de puan cetveline bakalım. Bu hafta yine lider değişmedi. Öyle her hafta lider değişeceğini bekleyenler de var. Ama Galatasaray'ın liderlikten inmesi bir haftaya, iki haftaya da sığmaz. Hakemlerin taraf tutmasıyla da mümkün olmaz. Çünkü hak eden şampiyon olur. Sabrı olan da sonunda şampiyonluğu yaşayarak görür. Ancak maçlara geçebiliyorum şimdi. Gaziantep sıfır, Galatasaray bir. Galatasaray yine seriyi bozmadı. Ama Gaziantep'te çok zorlandı. Belliydi zaten zorlanacağı. Galatasaray zaten son haftalarda çok yavaşladı. Eee dile kolay. Üçüncü senedir şampiyonluğa giden bir takım. Müsaade edin de fizik ve moral olarak yorulsun. Ama bizim millet öyle değil. En ufak bir beraberlikte puan kaybındaki Galatasaray sadece Avrupa'da yenildi bir sefer. Ama hemen ya Okan gitsin, ya bu takıma transfer yapılsın, ya yönetim istifa. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Bir takım sezon içinde yirmi iki yirmi beş galibiyet alıyor. Hiç yenilmeden yoluna devam ediyor. Biraz toparlamaya başladı mı bütün melanet üzerine yağıyor. Galatasaraylı'ya böyle davranış biçimi yakışmaz. Makine olsan bozulursun ki bunlar insan. Bunlar delikanlı, bunlar da genç. Hiç ara vermeden bu sezona arada verilmedi. Milli maçlar, Türkiye Süper Ligi, Avrupa maçları, Türkiye Kupası yetti gari. Hele bu ülkede acımasız rekabet ve mobbing uygulamalarına maruz kalıyorsan moral yorgunluğun fizik yorgunluğunu geçer.
Galatasaraylılara sesleniyorum. Takımınıza, hocanız Okan Buruk'a, futbolcularınıza sahip çıkın. Onları göz bebeğiniz gibi koruyun. Onlara omuz verin, destek olun. Tahrikçilerin gazına gelip de takımınızı hırpalamayın. Fenerbahçe'nin amacının Galatasaray'ı durdurmak olduğunu bilmeyen kalmadı. Unutmayın bunu. Çünkü ancak o zaman şampiyon olabileceğini Fenerliler de biliyor. Koy yoluna taşları, Galatasaray geri kalsın. Aman tezgaha gelmeyin. Kısır çekişmeleri bırakın. Göğsünüze beşinci yıldızı takmaya koşun. Bundan sonra bütün maçlar zor. Galatasaray kısa zamanda takviyelerle bu periyottaki doğal durgunluğunu da atar. Yine yükselişe geçer. Bu periyottur bu. Bütün takımlar düşer çıkar. Gaziantep'te aslan kükremedi. Ama mücadele gücü yine yüksekti. Gereğini yaptı, üç puanı kaptı. Oyunu sahaya yayamadı ama yeni transfer Ahmet Kutucu'nun beşinci dakikada biraz da şansa dayalı golü maçı bir sıfır bitirdi. Fazla yoruma gerek yok. Hakeme makeme de ihtiyaç yok. İşlem tamamdır. Muslera'nın kurtarışlarını da unutulmasın. Osimhen'in atak futbolu, rakibi presi, eksiklere rağmen deplasmanda yenilmezliğini sürdürmesi alkış alır Galatasaray'ın ya. Bu maçta Galatasaray altmış beş yılın en çok puan toplayan Beşiktaş'ını da yakaladı. Haftaya da Adana Demirspor maçında bir galibiyet daha alırsa bir rekor daha kırar Galatasaray. Daha ne yapacak ya? Gökteki yıldızları mı toplayacak? yirmi beş tane şampiyonluk, beş tane yıldız yetmiyor mu size? Liderlikteki altı puan fark üstünlüğünü de korudu Galatasaray. Ama hala Galatasaray'a iki kanat beki gerekli. Orada çok bir bocalama var. Yani iyi oynamıyor ama iyi oynamadan da kazanıyorsa demek ki bu takım ayakta durmayı becerebiliyor. Morata'dan sonra Lemina da geldi. Açıklar kapanırsa takım rayına oturur. Farkı açmaya devam eder. Bugünü kurtarmak önemliydi, kurtardılar. Daha fazlasını isteyenler de varsa onlar da gitsin Real Madrid'i seyretsin. <laughs> ne, ne yapacaksın yani? Maç sonrası Okan Buruk'un konuşması ve üç yönetici İbrahim Hatipoğlu, Abdullah Kavukçu, Maruf Güneş'in bir arada oluşu ve Hatipoğlu'nun sağduyulu konuşması camiayı yıpratanlara karşı Galatasaray'ın birlik beraberlik içinde olduğunun en güzel örneğiydi. Bu hafta Galatasaray Ali Sami Yen'de Adana Demirspor'la oynayacak. Taraftar her zamanki gibi şölene gelsin, takımını alkışlasın ki güzel futbolun sonraki haftalarda çıkışı başlasın. Peşindekiler de yaya kalsın. Geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe üç, Rizespor iki. Helal olsun İlhan Palut. Lafa böyle geleceğim. Rize'yi hakem oydu. Sen maç sonrası hakemden tek kelime bahsetmedin. Helal olsun sana İlhan Palut. Hoca dediğim böyle olur. İşine bakar. Mourinho bile bizlere hep laf giydirdi zaman zaman.
Buraya geldim hocalık öğrenmeye diyerek hepimizle dalga geçti. Hatırlayın. Helal olsun bir kere daha İlhan Palut. Tek kelime etmedin hakem üzerine. Şampiyonluğa hasret olanlar da Acun Efendi'nin gaddar hamleleriyle Fener'i şampiyon yapmak uğruna ligi birbirine katıyorlar. Allah sonumuzu hayretsin. Peki biz neden bu haldeyiz? İşte zurnanın zırt dediği yerde burası. Türkiye her yönetiminde basiretsiz, tutarsız, denetimsiz olduğu için hiçbir çağdaş alanda başarılı olamadık. Medeni dünyadan koptuk. Birbirimize düştük. Şimdi futbol üzerine söyleyeceklerimi dikkatle izleyin. Hatta bana yardımcı olmak için sizler de verdiğim anahtarlarla uygunsuzluk odalarının kapısını açın ve gerçeklerle yüzleşin. Rizespor ilk on üç dakikada Ali Sov'la iki sıfır öne geçti. Hiç beklenmeyen bir sonuçtu. Takır takır gol attılar. Fenerbahçe şok oldu. Mourinho savunmasını üç yeni isimle kurdu. Skriniar, Carlos Levent. Tombaladan çıktı bunlar. Demek Mourinho takımın savunmasından hiç de memnun değilmiş. Ama habire de konuşuyormuş şampiyon olacağız diye. Neden her maç sonrası bir bardak suda fırtına kopardı ki Mourinho? Ama bu maçta savunmasını değiştirdi. Ve değiştirir değiştirmez de maça iki sıfır yenik başladı. Düşünün bunları. Yani Fener'i neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Üçlü savunma önünde ise alayı gole dönük forvet oyuncusu dolmuş. Bakın yani savunmadan top çıkarmak, yardım etmek falan yok iki sıfırdan sonra. Allah Allah nidalarıyla rakibin üstüne saldırıyor. Doğru ve yürekli bir karar. Ama futbol da bundan ibaret değil. Bakın şimdi ileri, geri üçlünün önündeki yediliye Fred, Kostic, Amrabat, Oğuz, Szymański, Dzeko, En-Nesyri. Sonradan Tadic, Talisca, İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun. Bir tane savunmaya adam yok. Doğru. Bütün e, mermilerini, kurşunlarını attı Mourinho. Dakika kırk beş artı sekiz. Yanlış duymadınız. İlave sürenin sekizinci dakikasında penaltıdan atıyor golü Fenerbahçe. Devreyi iki bir yenik kapatıyor. Derin bir nefes alıyor. iki sıfır gitse daha beter. Rizespor'da ise ikinci sarıdan kırmızı kartla penaltıya sebep olan Olavoyin oyundan atılıyor. O da doğru. Hakem haklı burada. Burak Pakkan sadece bunda haklı ama. Sonrasında evlere şenlik kararlar verdi. Rizespor yetmiş yedide dokuz kişi kaldı sahada. Ghezzal da kofti bir kartla kırmızı yiyor. İki sarıyı da üst üste. Hakem Pekkan Fener'e çalışıyor resmen. Bu tescilli belli. Neymiş? Ghezzal fakfık fon demiş. Duyma be adam. Veya duyarsan onların diline sen de saygı göster. Bu hakaret değil onlarda. Dile alışmış bir şey. Biz neler söylemiyoruz ki? Ne hocalarımıza ana avrat küfredenleri duyduk ki biz. Dikkatinizi çekerim. Rizespor sahada dokuz kişi. Ama bunu da sonra söyleyeceğim. Bu Fenerbahçe için büyük ikramiye. Yoksa Galatasaray'da aradaki fark sekize dokuza çıkardı. Sonrasında Fenerbahçe golü yetmiş dokuzda, yani Ghezzal'ın atılışından iki dakika sonra yetmiş dokuzda maçın neredeyse bitiminde seksen dokuzda iki gol daha kazanıyor En-Nesyri ile ve de sahadan üç iki galip ayrılıyor. Ben maçı naklettim sizlere. Noktayı koymak sizlerin. Vicdanınıza kalmış bir iş bu da. Birkaç ipucu daha vereyim. Fenerbahçe'nin galibiyetinin iki sebebi var. Hatta üç sebebi var. Bir, Rizespor'un sahada kaleciler hariç Fenerbahçe gibi bir takımla ona sekiz oynaması. Saymayın kalecileri. Sahanın içinde koşturanlara bakın. Bir taraf on, bir taraf sekiz. Ve Fenerbahçe üç iki zar zor kazanıyor. İki, Fenerbahçe'nin boy ortalamasının Rize'ye fark atması. Rizespor belki de ligin en kısa boylu takımı. Üç, Fenerbahçe'nin bu sene belki de hakem ikramı ile altıncı kez puan alması. Başka bir şey daha var. Samet, Samet, Samet. Helal olsun eski Fenerbahçeli, yeni Rizeli Samet Akaydın'a. Canla başla oynadı. Delikanlı gibi oynadı. Kulakları çınlasın Aziz Yıldırım'ın. Konuşsana Samet. Ama helal olsun Samet'e. Bu kez de maça üç pencereden bakacağım. Bir, yeşil pencereden. Rizespor'un Kadıköy'de on dakika içinde çay toplar gibi zümrüt yeşilde Fenerbahçe'yi torbaya doğraması. İki, kara pencereden bakmak. on dakika içinde üzerine kara bulutlar çöken Fener'e hakem Burak Pakkan'ın bedavadan ekmek dağıtması. Üç, pembe pencereden bakış. Bu pencereden sadece Fenerbahçeliler Ali Koç, Acun Efendi ve Mourinho ile şampiyonluğa bakılıyor. Ağızlarını kapatıp bakıyorlarsa iyi seyirler. Ama konuşuyorlarsa da ayıp oluyor. Ayıp oluyor.